Mali yılının Mayıs ayı toplantısının birinci oturumunu açıyorum. Enver Bayram mazeretli, Beytullah Coşkun mazeretli, Güner mazeretli, Ahmet Yıldız mazeretli. Çoğunluğumuz var. Ramazan ayını geçirdik. Ardından Ramazan bayramını geçirdik. Ben tüm arkadaşlarımızın, bizi dinleyen hemşehrilerimizin
iki bin yirmi bir Mali Yılı Gelir ve Gider Kesin Hesabı Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin kırkıncı maddesine göre hazırlanmış olup Belediye Meclisi'nce incelenmesi hususunda karar ihdasını arz ederim.
Gündem birinci maddesi iki bin yirmi iki Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün on iki dört iki bin yirmi iki gün otuz üç altmış dört sayılı kesin hesap yazısının Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, pardon, buyurun. Mikrofon.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle e, geçmiş Ramazan bayramımız mübarek olsun cümleten tekrarında. Sayın Başkan, e, gündem maddelere geçmeden önce biraz geç kaldık herhalde imza ile ilgili. E, şunu sormak istiyorum. Üst yapı çalışmaları ile ilgili şu andaki mevcuttaki durumla ilgili e, meclisimize bir bilgi verirseniz sevinirim. Çünkü gördüğüm kadarıyla şu an üst yapı çalışmalarında çok bir hareket yok. Özellikle taş e, la ilgili, taş döşeme ile ilgili de bir hareket yok. Son durum nedir? Bizlere de bir bilgi sahibi yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Tam oylamaya sunduk. Ee, bilgiye geçtik. Yeniden oylarız. Ben şimdi şöyle izah edeyim. Ee, şu anda Büyükşehir, önce meydanı söyleyeyim. Birbiriyle bağlantılı işleri tarif edeyim. Önce Çerkezköy Belediye Meydanı, Atatürk Caddesi ve Öztürk Caddesi. Şu anda Atatürk Caddesi'nde TESKİ'nin çalışması bitti. Ara sokaklardaki çalışmaları bitti. Ee, belediye meydanı ile ilgili düzenleme ile ilgili Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir geçmişte otopark yönetmeliği Büyükşehir Belediyesi'ndeyken otopark ve meydan düzenlemesi aynı anda ihale edildiği için Büyükşehir sorumluluğundaydı iş. İlçe belediyeye dönünce biz onların işi yine e, bütçelemesini onları yapacağı şekliyle bir ortak proje yetkisi aldık meclisten. Büyükşehir Meclislerimiz hatırlar. Ve e, meydanın ihalesine çıkıyoruz. Bugünlerde EKAB'a girer. Bunun dışında Atatürk Caddesi'ndeki mevcut müteahhitimizin, üst yapı müteahhitinin işi halen devam ediyor. Ancak sancılı bir dönem yaşıyoruz. Fiyat farklarının olmadığı, hala betonun üç yüz T L'den ödendiği metrekübünün, demirin altı buçuk liradan ödendiği gibi zor şartlarda müteahhit işini yapmaya çalışıyor. Şu anda iş müteahhitin elinde. O yüzden e, herhangi bir hukuki bir değişiklik ve değişim olmadığı için bir, bir şey söyleyemeyeceğim. Ama iş devam ediyor. E, bugün Atatürk Caddesi'nin ve Öztürk Caddesi'nin bağlantı yolundaki beton işini atacaklar. E, kaldırım ve yol betonları bitti. E, önümüzde asfaltın, kaldırımın hızlanarak devam etmesini bekliyoruz. Bu görüş, bu e, süreç müteahhitin elinde devam ediyor. Diğer yandan Öztürk Caddesi'ne TESKİ çalışmalarına başladı biliyorsunuz. E, TESKİ çalışmalarına başladı. üç yüz elli beşlik içme suyu hatları döşenmeye başlandı. Bu hafta Öztürk Caddesi'nin çok kıymetli ve hayati bir e, süreç başlıyor. Nedir? E, sekiz yüzlük ana isale hattının duktil borularının siparişi verildi TESKİ tarafından. Bu hafta ya da önümüzdeki hafta içerisinde duktil borular sahaya inecek ve şu anda döşenen üç yüz elli beşlik içme suyu hatları başka taraftan deplase edilerek ana isaleden almadan üç yüz elli beşlik hatlar üzerinden Fevzi Paşa, Yıldırım Beyazıt ve Gazi Mustafa Kemal Paşa mahallelerinin bir kısmı o hattan beslenerek içme suyu hattı e, hatlara verilmiş olacak. Ardından da e, ana ishal hattı döşenmeye başlayacak. on beş Haziran'da on beş Haziran e, pardon on beş Mayıs'ta özür diliyorum. Yani önümüzdeki hafta e, bu borular sahaya inecek. Borular sahaya indikten itibaren de ayın on beşinde de e, Öztürk Caddesi trafiğe kapanacak.
Öztürk Caddesi trafiğe kapandığı andan itibaren Doğan Çabuk Sokak ve Malkoçoğlu Sokak caddeleri üzerinden trafik akışı sağlanacak. Bununla ilgili gerekli bilgilendirmeler önümüzdeki hafta içerisinde kamuoyuyla paylaşılacak. O yüzden şu anda bugün Büyükşehir Belediyesi yarım kalan, geçen dönemde yarım kalan Malkoçoğlu Caddesi e, Caddesi'nin asfaltlama işini bugün başladı. Şu anda kazısı devam ediyor. Yarın asfaltlama çalışmaları başlayacak. Bir iki gün içerisinde, yani bu hafta Malkoçoğlu Caddesi'nin asfaltı bitecek ve e, Doğan Çabuk Sokak, Malkoçoğlu Sokak, Şeker Sokak üzerinden Öztürk Caddesi, Doğan Çabuk Sokak, Malkoçoğlu Sokak, Kosvalı ve Hatip Sokakları üzerinden de Öztürk Caddesi'ne ulaşım sağlanacak. Edip Sokak hizasında, belediye hizasında kapandığı için hat oraya kadar gelecek. Dolayısıyla çalışmalar bu şekilde devam ediyor. Ee, bu hafta Malkoçoğlu Caddesi de asfaltlandıktan sonra önümüzdeki haftada on beşinden itibaren de trafik akışı oradan sağlanacak. Bunun dışında dokuzu itibariyle dokuz, e, yani önümüzdeki hafta pazartesi günü e, Atatürk Viyadüğü'nün önce bir tarafı, daha sonra diğer tarafı e, asfaltlanarak iki tarafta trafiğe açılmış hale gelecek. Muhtemelen dokuzun on, on biri, on ikisi asfaltla geçer. Önümüzdeki hafta Cuma'ya gibi de Atatürk Viyadüğü'nün iki tarafı yaya kaldırımı işi bitmiş, yollar asfaltlanmış bir şekle gelecek. Diğer yandan Atatürk Viyadüğü'nün aydınlatması ile ilgili Çerkezköy Belediyesi bir ihale yapmıştı. O ihale sonucunda da muhtemelen orta aydınlatmalar sökülecek. Yan taraftan ve hem kaldırım hem yol aydınlatması tamamlanmış şekliyle Atatürk Viyadüğü hem yolu hem kaldırımlar hizmete başlayacak. Ee, ve bir yandan Öztürk'teki altyapı, bir yandan da hem Atatürk hem Öztürk'teki üst yapı çalışmalarımızın e, takibi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Mikrofon. Mikrofon gelsin abi. Ben duyuyorum da herkes duysun.
Sayın Başkan, Meydan Altı Otopark'ın iptalinden sonraki meydan üstü çalışmasını biz mi ihaleye çıkacağız, Büyükşehir mi ihaleye çıkacağız?
Ama şimdi cevap verdim ben.
Yok, ortak bir proje çalışması dediniz.
Tamam işte ortak projeden kastım o.
Maliyet açısından soruyorum bunu.
Tabii ki ihaleye biz çıkacağız. yüzde doksan finansmanı Büyükşehir Belediyesi, yüzde on finansmanı Çerkezköy Belediyesi sağlayacak. Meydan üstünden bahsediyorum.
Meydan.
Aynı anda Akbank arkası ile ilgili şu anda e, ihale hazırlığı devam ediyor Büyükşehir Belediyesi'nin. Akbank arkasındaki alana yüz altmış yüz yetmiş civarında bir araçlık otopark ihalesine hazırlanıyor Büyükşehir Belediye'miz. Dolayısıyla o süreci de o şekilde devam ettireceğiz. Bir bilgi daha vermiş olayım. on beş Nisan'da ihalesi yapıldı. Ee, yine trafiği ilgilendiren, belki de e, caddeyi ilgilendiren tepe bağlantı kavşağının on beş Nisan'da Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapıldı. Muhtemelen bir sözleşme süreci içerisindedirler. Tam teknik olarak e, net cevap gelmedi. Yani Yani Mayıs ayı içerisinde tepe bağlantı kavşağı da Büyükşehir Belediyesi tarafından e, yapılmaya başlanacak gibi görünüyor.
Sayın Başkan, bir sorum daha olsun. O da şu, Meydanaltı Otoparkı ile ilgili ayrılan bütçe, Çerkezköy'ün bütçesiydi sonuçta.
Buyurun.
Çerkezköy'e ayrılan bir bütçeydi Büyükşehir tarafından. Bu bütçeyle ilgili bir talebiniz oldu mu başka yerlerde kullanmak için? Yani sonuçta elli sekiz milyon gibi bir bütçe vardı bildiğim kadarıyla. Bunu e, tekrar Büyükşehir üstüne yattı mı, yoksa biz bu parayı alıp başka yatırımlarda değerlendirebilecek miyiz?
Vallahi kimse bir şeyin üstüne yatamaz. Önce onu söyleyeyim. Ne bu meselede ne başka meselede. Tekrar söylüyorum. elli sekiz milyon liraya Büyükşehir Belediyesi Meydanaltı Otoparkı ve meydan üstü düzenlemesinin ihalesine çıktı. Eski rakamlardan bahsediyorum. Şu anda meydan üstü ihale edilecek bir paraya, bir yaklaşık maliyet çıkacak bir ihale olacak. Aynı zamanda o Büyükşehir'in işiydi. yüzde doksanı kıvamında bir e, protokol yapıldı. İhaleye çıkacağız. İki, meydan altı otoparka yapacağı yatırımı, aynı yatırımı şu anda e, Akbank arkasındaki otopark alanına oluşturacak. Bugünkü rakamlarla, e, rakamlar inanılmaz yerlere geldi. yetmiş milyon, yetmiş beş milyon, seksen milyondan e, gibi bir rakam bekleniyor. Bu anlattığım otopark işi için. Dolayısıyla e, bu bütçeler aynı şekliyle zaten e, hem otopark hem meydan üstü yine Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanmış oluyor. Gündem birinci maddesinin Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylara sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik. İkinci madde buyurun.
Başkanlık makamına Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nün on iki dört iki bin yirmi iki tarihli yazısı. İlgi kayıtlı ve ilişikte bir örneğe sunulan Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nün on iki dört iki bin yirmi iki tarih otuz üç bin on iki sayılı yazı ekinde yer alan gerekçe raporunda ek bir, belediyemizce düzenlenen kültürel ve sosyal etkinliklerde verimliliğin, kalitenin ve görselliğin artırılması yönünde belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartları yönetmeliği içerisindeki kütükte yer alan dekoratör kadrosuna ihtiyaç duyulduğu belirtilmektedir. Bununla ilgili olarak belirtilen kadronun ihtası gerektiğinden ekte sunulan iki sayılı cetvel boş kadro değişikliği memur cetvelinde ek ikide belirtildiği şekilde iptal ihdas işleminin yapılması. İhtası yapılan teknik hizmetler sınıfı bir dereceli dekoratör kadrosunun ekte sunulan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün on sıfır sekiz iki bin yirmi tarih yüz altmış altı altı yüz otuz dokuz sayılı yazısı ek üç yine Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Eğitim Öğretim Daire Başkanlığı'nın üç iki iki bin yirmi tarih dokuz bin elli iki sayılı görüşleri ek dörtte dikkate alınarak on beş beş iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere çalıştırılması ile ücretinin belirlenmesi konusunda gerekli karar ihtası için yazımızın belediye meclisine havalesini olurlarınıza arz ederim. Bu özellikle maaşla ilgili bilgi vermek istiyorum. Ocak ayında alınan bir meclis kararımız vardı. Maliye Bakanlığı Bütçe ve Mali Kontrol Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki yılında yayınlanan genelgesindeki ücret tavanlarını gösterir tabloda belirtilen altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre net aylık tutar ile tam zamanlı sözleşmeli personel net ücret tavanının ortalamasının aylık net ücret olarak tespit edilerek ödenmesi yönünde karar alınmıştı teknik hizmetler sınıfımız için.
Gündemin ikinci maddesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürü'nün on iki Nisan iki bin yirmi iki gün ve otuz üç bin yüz on beş sayılı e,
Kadro ihtası.
ücretin belirlenmesi dair kararın kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü madde. Şu vınlıyor arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Üçüncü madde.
Başkanlık makamına, belediyemiz hukuki durumu ve hizmet özellikleri gereğince belediye ve bağlı kurumları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke standartlarına dair yönetmeliğin ek bir belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri tasnif cetvellerinde, C grubu büyükşehir ilçe belediyeleri tasnif cetvellerinde C on bir iki yüz elli bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz grubunda yer almaktadır. C on bir grubunda yer alan belediyemizin norm kadro yapısında memur kadrosu toplamı üç yüz kırk sekiz, sürekli işçi kadrosu toplamı yüz yetmiş üç, diğer müdürlükler on beş adet olarak belirlenmiştir. Belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik on yedi Nisan iki bin yirmi iki tarih otuz bir bin sekiz yüz on iki sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Aynı yönetmelik ekinde yer alan ek bir belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri tasnif cetvellerinde C grubu, Büyükşehir İlçe Belediyeleri tasnif cetvelinde belediyemiz C on bir iki yüz elli bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz grubunda yer almakta olup, belediye ve bağlı kuruluşlarıyla mahalli idare birlikleri norm kadro ilke standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik hükümleri gereğince önceden C on bir grubunda yer alan belediyemiz yine aynı grupta yer almakta olup kadroların artışına ilişkin cetvel aşağıda sunulmuştur. Norm kadro ünvanları iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü C on bir grubu, kadro sayısı bir, kadro artış sayısı bir. Yukarıda bahsi geçen belediye bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğin C grubu büyükşehir ilçe belediyeleri norm kadro ilke cetvellerinde C on bir grubuna yer verilen belediyemizin kadro yapısında iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü kadrosu ilave edilmiştir. Yönetmelik hükmü gereğince iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü zorunlu olarak ihdas edilmesi gerektiğinden bir sayılı cetvel kadro ihdas memur cetvelinde kadro tanzim edilerek çalışma ekte sunulmuştur. Ek bir. Norm kadromuzda ihdası zorunlu kılınan iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü kadrosunun görev ve yetki bakımından not kadromuzda bulunan Çevre Koruma Kontrol Müdürlüğü kadrosunun görevini sağladığından dolayı münhal bulunan Çevre Koruma Kontrol Müdürü iki sayılı cetvel, boş kadro cetveli değişik kullanılarak kaldırılmak istenen kadro sınıfında Çevre ve Kontrol Müdürü kadrosu alınmak istenen kadro kısmında da Sosyal Yardım İşleri Müdürü kadrosunun ihdası için norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmelik hükümleri gereğince çalışma ekte sunulmuştur. Ayrıca üç sayılı cetvel dolu kadro değişikliği memur cetveli kaldırılmak istenen kadro kısmında, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü alınmak istenen kadro kısmında da Kültür İşleri Müdürü kadrosu norm kadro ilke standartlarına dair yönetmelik hükmü gereğince ek üçte düzenlenerek ekte sunulmuştur. Ekte sunulan bir iki üç sayılı cetvellerde belirtilen norm kadro çalışmaları meclisle değerlendirilmek üzere karar ihdası için yazımızın belediye meclisine havalesini olurlarınızı arz ediyorum. Burada ihdas edilen kadro iklim değişikliği ve sıfır atık müdürü kadrosu. Bunu ihdas ediyoruz.
Onun dışında boş kadro kaldırılmak istenen Çevre Koruma Kontrol Müdürü kadrosu, alınmak istenen kadro Sosyal Yardım İşleri Müdürü kadrosu. üç sayılı cetvelde de e, daha önceden talep edilen, e, kaldırılmak istenen kadro Kültür ve Sosyal İşler Müdürü kadrosu idi. Lakin burada e, bakanlıktan kodlama alınması gerektiğinden dolayı meclisimizde uygun gördüğü takdirde Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak kalması yazışmaların daha seri ve çabuk yapılması açısından daha uygun olacağı kanaatindeyiz insan kaynakları olarak.
Gündemin üçüncü maddesi İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün yirmi dört iki bin yirmi iki gün, gün ve üç yüz otuz sekiz seksen dört sayılı norm kadro ihdası ile ilgili müzekkerenin Esengül Hanım'ın okuduğu şekliyle kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, <laughs> etmeyenler kabul edilmiştir.
Başkanlık makamına. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu Meclisi'nin görev ve yetkileri başlıklı on sekizinci maddesinin N fıkrasında meydan, cadde, sokak, park, tesis ve benzerlerine ad vermek, mahalle kurulması, kaldırılması, birleştirilmesi, adlarıyla sınırların tespitini ve değiştirilmesine karar vermek, beldeyi tanıtıcı amblem, flama ve benzerlerini kabul etmek hükmü yer almaktadır. Bu hüküm göz önünde bulundurularak Türk Ocakları Çerkezköy Şube Başkanı Burak Candaş'ın belediye başkanlığımıza vermiş olduğu ekte yer alan dilekçesinde ilçemizde bulunan bir parka Türk Ocakları Hamdullah Suphi Tanrıöver Parkı isminin verilmesi talep edilmiştir. İlgi talep müdürlüğümüzce incelenmiş olup talep doğrultusunda Fatih Mahallesi Şeyma Sokak'ta bulunan parka Türk Ocakları Hamdullah Suphi Tanrıöver Parkı isminin verilmesi hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ederim.
Gündemin dördüncü maddesi. Gündemin dördüncü maddesi. Park Bahçeler Müdürlüğü yirmi beş dört iki bin yirmi iki gün ve otuz dört bin iki yüz on iki sayılı parka isim verilmesi talebinin İmar Komisyonu'na havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik. Gündemin beşinci maddesi.
Başkanlık makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesi M fıkrasında belediye tarafından çıkarılacak yönetmelikleri kabul etmek hükmü yer almaktadır. Hüküm doğrultusunda Çerkezköy Belediye Başkanlığı Özel Kalem Müdürlüğü Çalışma Yönetmeliğinin güncel halinin tanzim edilmesi hususunda gerekli meclis kararının ihtasını arz ederim. Gruplara yönetmelik tanzim edildi.
Gündemin beşinci maddesi. Özel Kalem Müdürlüğü Görev ve Çalışma Yönetmeliği'nin kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemin altıncı maddesi.
Başkanlık makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesi M fıkrasında belediye tarafından çıkarılacak yönetmelikleri kabul etmek hükmü yer almaktadır. Hüküm doğrultusunda Çerkezköy Belediye Başkanlığı Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün çalışma yönetmeliğinin yeniden tanzim edilmesi hususunda gerekli meclis kararının ihtasını arz ederim.
Gündemin altıncı maddesi Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün çalışma yönetmeliğinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin yedinci maddesi buyurun.
Tekirdağ ili Çerkezköy ilçesi sınırları içerisinde yapı ruhsatlarının düzenlenmesi aşamasında yapının ihtiyacı olan otoparkın parsel içerisinde sağlanamaması durumunda bir araç için ödenecek otopark bedelinin belirlenmesine ilişkin yirmi iki iki bin on sekiz tarih otuz bin üç yüz kırk sayılı resmi gazetede yayınlanan Otopark Yönetmeliği on beş altı iki bin on altı tarih yedi yüz otuz üç nolu Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı Meclis kararı ile onaylanmış olan Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Otopark Yönetimi Uygulama Esasları doğrultusunda hazırlanan bedelin incelenerek onaylanması hususunda gerekli karar ihtasını arz ederim.
Gündemin yedinci maddesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki gün ve otuz dört bin dört yüz yetmiş altı sayılı otopark bedellerinin belirlenmesinin Tarife Komisyonu'na havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik. sekizinci madde buyurun.
Başkanlık makamına Ferdi Çeken'in dilekçesi, Bilal Yalız'ın dilekçesi. A. İlçemiz İstasyon Mahallesi yedi yüz seksen sekiz adı on iki nolu parselde bulunan tamamı üç yüz on metrekare miktarındaki sıfır virgül kırk dokuz metrekarelik hisse Yüksel Çelik, yüz üç virgül elli bir metrekarelik hisse Ferdi Çeken oranındaki iki yüz altı metrekarelik hisse Çerkezköy Belediyesi adına kayıtlıdır. Çerkezköy Belediyesi'ne ait iki yüz altı metrekarelik hisse ilgi dilekçe vekinde yer alan Yüksel Çelik'in Çerkezköy ikinci Noterliği tarafından düzenlenen yirmi altı dört iki bin yirmi iki tarih üç bin dokuz yüz kırk Y M nolu ile düzenleme şeklinde ön alım hakkında feragatnamesi doğrultusunda hissedarlardan Ferdi Çeken tarafından satın alınmak istenmekte. B. İlçemiz Veliköy Mahallesi beş yüz doksan altı ada dört nolu parselde bulunan tamamı iki bin elli iki metrekare miktarındaki belediyemize ait oranındaki iki yüz doksan iki metrekarelik hisse diğer malik Bilal Yalız tarafından satın alınmak istenmektedir. Gerekli karar ihtasını arz ederim.
Gündemin sekizinci maddesindeki belediye hisselerinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik. Gündemin dokuzuncu maddesi buyurun.
Başkanlık makamına ekli listede tapu bilgileri belirtilen Mülkiyeti Belediye Başkanlığımıza ait Veliköy Mahallesi'nde bulunan iki adet, Gazi Mustafa Kemal Paşa Mahallesi'nde bir adet, Kızılpınar Mahallesi'nde yirmi dört adet arsanın belediyemize gelir elde etmek amacıyla Devlet İhale Kanunu hükümlerince satış işleminin yapılabilmesi için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesi hükümlerince gerekli karar ihtasını arz ederim.
Gündemin dokuzuncu maddesi Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün yirmi sekiz dört iki bin yirmi iki gün ve otuz dört bin beş yüz seksen üç sayılı belediye satış, belediyeye ait taşınmazların satışı müzekeresinin Plan Bütçe Komisyonu havalesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik.
Gündemin onuncu maddesi.
Belediye Başkanlığı'na bir. Çerkezköy ilçesi üçüncü etap ikinci kısım bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı, plan notları değişikliği ve eklerinin incelenerek onaylanması hususunda gerekli karar ihtasını. iki. Çerkezköy ilçesi Veliköy bir bölü bin ölçekli sanayi uygulama imar planı plan notları değişikliği ve eklerinin incelenerek onaylanması hususunda gerekli karar ihtasını. üç. Çerkezköy ilçesi Veliköy bir bölü bin ölçekli çiftlik evleri bölgesi uygulama imar planı plan notları değişikliği ve eklerinin incelenerek onaylanması hususunda gerekli karar ihtasını arz ederim.
Gündemin onuncu maddesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün yirmi sekiz dört iki bin yirmi iki gün ve otuz dört bin altı yüz sekiz sayılı plan notu değişikliklerinin İmar ve Bayındırlık Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler komisyona havale ettik. Gündemin on birinci maddesi.
Başkanlık makamına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesinin B fıkrasında belediye tarafından çıkarılacak yönetmelikleri kabul etmek hükmü yer almaktadır. Hüküm doğrultusunda Çerkezköy Belediye Başkanlığı Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün görev çalışma yönetmeliğinin tanzim edilmesi hususunda gerekli meclis kararının ihtasını arz ederim.
Gündemin on birinci maddesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün, buyurun. Nasıl? Duymuyor abi. Mikrofonsuz da duymuyorum artık seni. Buyur abi.
Sayın Başkan, e, yanlışım yoksa on birinci ve on ikinci maddeyi zaten oylayacağız. E, bildiğim kadarıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nü iki yıl önce yine meclisimizde birleştirmiştik.
Doğru. Doğrudur.
Şimdi tekrar ayırıyoruz herhalde Sosyal İşler Müdürlüğü olarak.
Evet.
E, buradaki sorun, sıkıntı nedir? Yani bu müdürlük, yani iki yıllık bir zaman zarfından bahsediyoruz.
Evet.
E, talep yine sizlerden gelmişti.
Doğrudur.
Burada müdürlükle alakalı mı bir sıkıntı var, yoksa çalışmayla alakalı mı bir sıkıntı var?
Hiçbir yerde sıkıntı yok Adem Bey. Hemen izah edeyim.
E, neden gerek duyduk? Bir açıklama yaparsanız sevinirim.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, biliyorsunuz müdürlükler bakanlıktan gelen sayıya göre şekillendiriliyor. Yani siz kendi kadro sayınıza göre, kendi müdürlük sayınızın üzerinizde müdürlük açabilme, kapatabilme şansınız ve imkanınız yok. Zaman ve şartlar bizi herhangi bir yeni müdürlük açmaya zorladığında biz mecbur oluyoruz bir müdürlük kapatmaya. Mesela bakın yeniden bakanlıktan bu ay, hatta iki üç gün evvel de geçen hafta neyse e, genelge geldi. Çerkezköy Belediyesi işte C şu kadrosuna yükseldi. Sayısı, çalışan sayısı bu oldu. Müdürlük sayısı şu oldu diye bize gelen mevzuatı biz yönlendiriyoruz sadece. Dolayısıyla o dönemde de kültür ve sosyal zaten pandemi dönemiydi. Kültür işleri bir e, pandemi döneminde işleri yok denecek kıvamdaydı. E, çünkü bütün kültür alanları neredeyse durmuş durumdaydı. O günkü şartlarda biz kültür ve sosyal işleri beraber yönettik. Şimdi bugün hem kültürün hem kültür merkezinin de etkinlikler açısından farklı bir yol aldı, işleri hızlandı, sosyal işlerin de keza hızlandı. Ortaya böyle bir düzenleme gelmişken bu düzenlemede de e, görevlerini, sorumluluklarını, yüklerini ayırma kararıdır. Bunun dışında bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Mevzuat o şekilde uygun görüyor.
on birinci madde okuduk mu?
Okudum başkanım.
Gündemin on birinci maddesinin kabulünü oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on ikinci madde buyurun.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesi M fıkrasına belediye tarafından çıkarılacak yönetmelikleri kabul etmek hükmü yer almaktadır. Hüküm doğrultusunda Çerkezköy Belediye Başkanlığı Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nün görev çalışma yönetmeliğinin tanzim edilmesi hususunda gerekli meclis kararının ihtasını arz ederim.
Gündemin on ikinci maddesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Pazartesi günü on beşte buluşmak üzere oturumu kapatıyorum. Teşekkür ediyorum. Salı günü, çarşamba günü Büyükşehir Meclisi var. O yüzden e, dönebiliriz artık da burada başladık. Bunu burada bitireceğiz mecburen. Devam eden meclis çünkü. Pazartesi on beşte buluşmak üzere.